Ben abi birinci evim geliyorum. Adam geldi.
Ha, biri geldi. İndiler buraya.
Geliyorum.
Karşı evde. Orada da. Burada. Otomatik bak.
Aa, mermi bitti la. Düşürdüm birini.
Bende de mermi yok.
Ama mermim yok. 21 tane mermim var. Geliyorum sana.
Ne biçim? Mermim bitti. Geri gidiyorum ben.
Benim de bitti.
İki mermi var.
Holographic decoys released.
21 tane mermim var. Oraya ben girdiydim. Olmayabilir orada mermi. Gerçi hepsini toplayamadım ama.
First blood.
Tamam. Tamam. Buldun mu mermi? Bulamadıysan
Şans, şans o şans.
3-5 tane sallayayım sana.
Ben de şeyi çıkarmıştım. 20 CP neydi onun adı ya? BK BK. BK 47 mi? Onun efsanevisi gelmişti.
Ben şeyi kiloyu çıkartmıştım. 10 taneye mi 20 taneye mi ne? Ondan sonra da daha iyi çıkartamadım zaten. Aşağıda adam var.
Bu yandaki bota benziyor.
İşaretli ama ölmüyor.
Holographic decoys released.
Alengerli bot. Vallahi bota bu verdiklerim benim işime yarar. Diğerleri değil de.
Adamlar yukarıda. Bunlar bot.
Sende zebani var mı?
Yok.
Ha? Tamam. Geliyor geliyor adam geliyor.
200 CP. Bu da bot.
O da tutmadı.
Ha geliyorlar.
Chip terminal is almost ready.
Geliyorlar geliyorlar.
Tamam.
Flashbang grenade.
O sis bombası attı adam.
Proceed with caution.
Flash bombası attı adam. Gözlerim kara. Tepeye çıkay. Adam tepeye çıkaydı.
Kalkanın arkasında.
Evin üzerine çıktı adam, haberin olsun.
Bu da.
The safe zone is
Şu evin üzerine bomba salla. Aha.
Holographic decoys released.
Senin yanına gitti ama.
Biliyorum. Üsttekine çok vurdum ama ölmedi.
Üstte mi bu adamlar?
Yok yok, dışarıda.
Düştü bir tanesi.
Enemy eliminated.
Diğeri üstte. O ben neredeyim lan?
Direkt ölmedi mi? Direkt öldü.
Direkt mi öldü? O zaman abi üsttekini vurdum.
Enemy is near.
Ben ona bayağı vurdum ama öldüğünü fark etmedim. Bakacağım bir. Bakayım. Burada değil bu adam. Allah Allah. Nereye gitti ki? Oyun bayağı bir dondu. Burada bir yerde adam olabilir. Aa bak.
Baba silah sesi
Holographic
The airdrop is coming.
sanırım şu taraftan geldi.
Gel gel, benim olduğum yerde gel. Hadi bakayım kardeş. Burada sabahtan beri sıkayım. Sen ölmeyeceğini mi sandın yani? Ha, burada. Adama sıkmaya başladım. O arada çay içtim. O kadar yani. Ve gelmiş kaçacak bizde. Hıa. Ay, yanımda ayak sesi var. Lan yine de şey zırh bastım. Sakın zırhımı kırma.
Bir sağ olsun kim o? Maşallah. Bastıysan gelir zaten. Sen sür, ben şunları alta alayım.
Onu
Kim mesela attı? Kocaman açar orta avda farmdayken ikinci client balık botu çalışır mı?
güçlendirme alacağız değil mi?
Client sınırsız ama bir çar metin ve
Airdrop has been delivered.
Sağ taraf ana baba günü. Güçlendirmemizi alalım, o tarafa dönelim.
yapıyor.
Alacak mıyız?
Oyunun sesi çok geliyor. Tamam.
Benim mi?
Oyunun sesi çok geliyormuş.
Diyorsunuz.
Kıstım.
The airdrop is coming.
Bak buralarda var.
Nereden bir yerden silah sesleri geliyordu?
Her taraftan şu an bizim ses gelmeyen yer yok. Bir poligonu temizleyelim, oradan aşağı kayalım bence.
Bunlar bot.
Aha burada.
Engaging the enemies.
Bu tamam. Bu bir.
Bunlar da bot.
Önünde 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 adam var.
Holographic.
Dikkat.
Airdrop.
O neydi lan?
Evet, çok pis çalarım söylemiş miydim daha önce?
Burada sıkan vardı. Aynen.
İçeride evet, aynen ya, ileriki tarafta daha doğrusu öyle söyleyeyim. Yedi birkaç tane ama ölmedi. Tamam, burada tamam. Sanki gene bir ayak sesi duydum ama o senin sesin de olabilir. Anlayamadım çok fazla. Droplar gelmiş. Bir tanesi açılmış. Zaten iki tane gelmiş.
Gidelim mi açık olan?
Gidelim. Bak.
The airdrop is coming.
Diğeri inşaatın köşesinde. Tamam.
Hmm.
Bir tane daha var. XSS'de.
Airdrop has been delivered.
Araba çalmış.
Ha, şimdi bir de BMW var. Önümüzde. İki kulak.
Our vehicle is about to explode.
Dikkat. Düştü. Şifa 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 şifa.
Enemy eliminated.
Öbürü sudan tarafa kaçtı.
Half of the teams are eliminated.
Tamam. Bir zırhla basıyor. Basayım, dikkat et.
Holographic decoys released.
Nerede? Ha, önümde. Bu o değil. O mu la o?
Changing mag.
O herhalde.
Oo.
Sesi var mı, ayak sesi?
Burada benim burada.
Hadi bakayım BMW kardeş. BMW kardeş. Olmadı kardeş. Drift atamadım bu sefer kardeş.
Skill chip ready for upgrade.
Ben o lavayı ben alayım ya.
Chip terminal is almost ready.
Boş. Adam var yanımda. Hadi bak. Hadi bak. Gene zorla açtırdı bana Terminator modunu.
The safe zone is collapsing.
Bu nerede durup İçerideymiş.
Aha. Gel buraya gel.
Neyse birisi vurur onu ya. Ben daha drop'umu almadım ha. Az dur. Gidip bir drop alayım. Ne alsam? Ben de sniper alacağım ya. Sana eşlik edeyim.
Mermisi var mı?
Ha bundan alacağım.
Keskinin.
Boşuna mı vurduk bu kadar adamı?
Sende de mi yok?
The airdrop is coming.
Ha bende var. Ben sana veririm sende yoksa. Bende var. 60 tane mermi.
Ben buraya geldim, bunda vardır. Var var.
Keskin 60 tane mermi atmayacağımıza göre.
Airdrop has been delivered.
Ananananan. Bu araba sanki biraz şey. Su ısıtıyor. Oy. Oğlum bu yukarıda kalmış la drop.
Araya kaçmış.
Adam var orada.
Engaging the enemies!
Ben buna giderim ama zaten yapılmış bir tane silah var. Boş ver. Ben almam. Ölsene lan. Allahümme salli ya. Oyun sanki bir donay gibi bir şeyler oldu ama. Aha. Yaşar.
The airdrop is coming.
Hazırlandı ve attı. Hadi bakayım.
Airdrop has been delivered.
Şu oyuncu mu? Böyle değişik bir isimli biri var.
Alengeli isimler çok ya.
Location exposed.
O aha. Botçuk kankimi görüyor musun? Bak ortalığı izliyor. Psikopat botçuk. Da kendisi nerede? Allah Allah.
Sırf şu botlar yüzünden efendime söyleyeyim. Şey basmak istemiyorum. Kinetik zırh.
Neye?
Kinetik zırh basmak istemiyorum. Arkadaş hep kıraylar zırhı ya.
Evet.
Psikopatlar ya. Kim öğrettiyse bunlara bu zırh kırma işini.
Mor atılmış var o içeridekinde.
Ben de arttırılmış var ya, mor sıkıntı yok.
Chip terminal is almost ready.
Alana bu taraftaymış be. 12 tane daha var. Güzel. Adam çok.
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered. Down to the last 5 teams.
Bir vuramadım gitti ya.
Recep in the house. Yamultuyor sayın seyirciler. Evet. Son 4 kişi.
Only 2 teams left, getting close to victory.
Evet. Aa, güzel maç.